Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fantastik Öyküler diye bir hikaye setine bakacağız. Şöyle değerlendirme testleri var burada. Şuraya koymak istiyorum onu. Burada inceleyelim. Açmak istedim de. Ben bunu normalde karışıktı ve düzenledim. Çok oldu bunu alalı. 1-2 ay olmuştur. Ve şu anda bitti set. Yenisini aldırırsa öğretmen alacağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi dersinde ders. Bu ilk kitabımız. Ben baştan sona kadar sıraladım. İlk önce bu kitabımız. Böyle. Bu ikinci kitabımız. Bu üçüncü kitabımız şöyle. Bu iki, bu üç. Bu da dördüncü kitabımız. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 diye göstereyim. Bayağı dağıldı bunlar. Şöyle düzeltelim kitaplarımızı. Gerçekten de isterseniz siz de böyle kendi kendinize ya da öğretmeniniz verdiğinde alırsınız. Bu çok güzel. Yani çok beğendim. Bu da karton işte. Siz de böyle kitaplarınız olmasını istiyorsanız bir de bunun hikayesine var. Ben tabii hepsini yaptım. Göstereyim. Bu da kaç sayfalıkmış? 19 sayfalık bir şey. Ve ben bunu hızlıca yaptım. Arkadaşlar siz de kitaplarınız bitince, yani bildiğiniz şöyle bir şey. Bu kitaplarınızdan bitince atmayın. Böyle şuradan kesin bu kartonu. Dikkatlice hiçbir kitabı kesmeden. Ya da kesmenize de gerek yok. Böyle şu kitapları kesebilir Barbie'leriniz ya da oyuncaklarınız için küçük kitaplar olarak kullanabilirsiniz. Ya da öyle koleksiyon yapan arkadaşlarınız da olabilir. Bu arada arkadaşlar bahsettiğimi bilmiyorum ama ben şöyle gözlüğümü değiştirdim. Çerçevem de derecesi de bayağı arttı. Şöyle görünür mü bilmiyorum.
Belli olmaz. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyleydi. Ama ben azıcık daha uzatmak istiyorum. Size şöylece bir dakika. Şuradan alayım. Bazılarınızın bildiği, bazılarınızın bilmediği Uno kartları. Bazıları şuradaydı. Bir dakika alayım. Sesim şu an bulanık geliyordur. Bir dakika arkadaşlar. Ben her şeyi yapınca yeniden videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, şu Uno'ları da buldum. Aa, içinde baya baya iki tane şanslı kart varmış. Şöyle bunları da katarım. Bildiğiniz, yani çoğunlukla bilinen bir oyundur. Ben de internetten getirtmiştim. Herhalde bir sene falan oldu. 2019'dan 2020'ye girerken ne getirmiştim? Belki 2020'de olabilir arkadaşlar, bilmiyorum. Böyle azıcık sesi geliyor olabilir çünkü bir diğer önce çektiğim videomda şey yapmıştım, tanıtmıştım çamaşır kurutma makinemiz. Bir dakika, kaç dakika kalmış? 3 dakika kalmış. Her neyse. Evet, bunun kurallarını bilmeyenler şu anda öğrenir. Ve bunu ayrıntılı göstereceğim diğer videomda da. Çünkü bayağı bazı kişiler izlememiştir belki. Bunların kartlarını tanıtacağım şu anda da. Diğer videomda da bunların nasıl oynanacağını göstereceğim. Evet, şöyle. Bunda 4 kart var. Şöyle, hatta şanslı kart diyorum ben buna. Şimdi bir tane şanslı kartlarından göstereyim. Yeşil, sarı, kırmızı ve mavi. Ve böyle şanslı kart, joker kartı diyelim. Bunu attığımızda 4 tane kart çekiyor. Karşımızdaki kişi. Bu da bunu attığınızda, bir de şunları göstereyim. Şu dışında bu iki kartı attığın, yani atacağınız zamanı beklemeyin. Direkt istediğiniz yerde oyun başladığında bile bunu atabilirsiniz. Her zaman yani. Mesela sarı yeşil diye atmanıza gerek yoktur. Böyle. Bunu istediğiniz zaman da atabilirsiniz. Evet, ben size bunda da ilk kart çektiriyoruz. Her renkten vardır. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da görüşürüz.